Evet, herkese yeni bölümde merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Sene olmuş iki bin yirmi iki. Yaşlanmadan hemen önce yeni yıl ağacı yapalım istedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoraplarımı detay çekelim. Yeni yıl çoraplarım uğur getirsin. Ayağımda paralansın. Bol bol giyeyim inşallah mutlu günlerde. Hazırsanız harika bir yeni yıl ağacı yapacağız. Başlıyoruz. İlk olarak ışıklarımızı çam ağacımıza yerleştireceğiz. Ben iki tane ışık söyledim çünkü ışık çok önemli. Sarı ışık kesinlikle, beyaz no, asla sevmediğim bir renk. Hazırsanız döşüyoruz. Şimdi bir tane de pilli aldık. Bu da böyle top top çok güzel bir görüntüsü vardı. Bunu da şimdi etrafına dolayacağız ve sonra süslerimize geçeceğiz. Ağacımızı, en güzel ağaç bizim ağaç. Bizimki olacak, tamam mı? Alta şunu yazın lütfen. Hayatımda gördüğüm en iyi iki bin yirmi iki ağacı. Şimdi küçük toplarımızı süslüyoruz. Ee, yılbaşı ağacında genelde unutulan ya da zor yapılan bir şey var. Hep insan aynı bölgeleri hızla süslemek istiyor fakat dağıtmak lazım. Ee, o yüzden biz de olabildiğince böyle eşit dağıtmaya çalışıyoruz. Ama çok zevkli. Benim en çok sevdiğim yılbaşı ağacı renkleri kesinlikle bir kere beyaz ağaç falan alıyorlar. Yani ben hiç sevmiyorum. Ağaç dediğin yeşil olacak. Ee, ve şey böyle kırmızı tonları çok güzel gidiyor. Tam yılbaşı havası veriyor. Bayağı simli güzel bir şeymiş bu ya. Yeni yıldaki dileklerinizi aşağı yazabilirsiniz. Hep birlikte güzel bir güç oluşturalım ve, e, her dileğimiz kabul olsun. Ne kadar çok kişi olursak bence o kadar çok, e, dilek kabul olacak diye düşünüyorum. Güzel bir enerji buluşsun. Hepinizin yorumlarını bekliyorum alta. Benim yeni yıldan dileğim, e, başarı, e, mutluluk, aşk, aile ve sağlık. Herkesinki gibi aslında en temelde. E, ve gerçekten olabildiğince gezebileceğimiz bir yıl olsun diliyorum. Euro böyleyken biraz zor ama
Aşk niye diliyorsun aşkım?
aşkımız işte. <laughs> Aşk yani. Aşkım sağlık niye diliyorum?
Müdahale.
Devam etsin diye yani. Şu an şükürler olsun sağlıklıyım. İnşallah sağlık hiç bozulmasın, devam etsin. Aşkımız da ömür boyu devam etsin. Hiç bozulmasın. Daha da güzel olsun her şey diye diliyorum. Dilek nedir aşkım? Olmasını istediğin şeydir. Ben neyin olmasını istiyorum?
Sahip olduğun bir şey dilemezsin ama.
Nasıl yani? Belki de ben her şeye sahibimdir. O yüzden devam etmesini diliyorumdur. He? <laughs> Evet, bunlar ne diye soracaksınız. Bunlar yemelik şeker değil arkadaşlar. Bunlar nedir? Süs. Şimdi son dokunuşları yapacağız. Artık zamanımız oldukça daraldı. Ee, yarışta gibiyiz. Aynı zamanda çok açız şu an. Akşam yemeğimizden önce bunu yapalım istedik. Yemeğimiz de ağacımızda olsun diye. Ya çok güzel. Oo, çok güzel. Evet, bu yılın ilk karı yağdı. Topladık sizin için ve asacağız. Hadi bakalım. Küpelerimi beğendiniz mi? Kozalaklarımızı topladık. Şimdi asıyoruz ağacımıza. Kozalak bence ağaca çok doğal bir görüntü veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Son kez geyiğimizi en tepeye şöyle mi koysak? Yok ya, bence böyle olur. En tepede olur değil mi? Hiçbir şey yapmayalım. Ne diyorsun? Hı. Şimdi en sevdiğimiz şey. Evet, bir Bursalı olarak Uludağ'a kar yağdırmaya geldik. Hazırsanız karı sıkıyorum. Çok güzel. Gerçekten kar yağıyor gibi hissediyorum. Olsun. Aşkım inanılmaz iyi. Yılın ilk karını biz gördük arkadaşlar.
Güzel.
Tabii ki yetmez. Hayattaki en sevdiğim şey. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi iki senesi hepimiz için şahane olacak. Hepinize gönlünüzden geçen her güzel şeyin olmasını diliyorum. Sizi seviyorum.